Gençler, bugün Karrie diye bir karakterle oynayacağım. Deneme açılmış da ben de denerim bilirsiniz. En sevdiğim şey denemektir. Kaç para lan biri denemek. Evet, alan hasarını açalım şuradan. Bakayım şöyle bir çatır çutur çatır çutur çatır çutur çatır çutur. Hızlı karakter mi severiz hızlı karakterleri. Küçük küçük değiştirerek gideriz. Oo. İlk kanı dökebilir miyim lan? Hayvan olur kaçarım. Hayvan olmuş kaçıyorsun bilmediğin uzaklara. Sesim de ne güzel öyle değil mi? Sizi baydım. Aa, ben bu karakteri daha önce görmüştüm. Kim lan bu bizim base'imizde şekil şukuru yapan? Şıramayı da açarım. Ee, an itibariyle hiçbir şey elde edememiş olup
Hız, dikkat ve güç.
acayip lan bu. Evet. Tam masak ölecektik ya.
Hızlı, daha hızlı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle yapayım bakayım nasıl bir etki yaratıyormuş. Ha, durduğu yerde acı çektiriyor. Kaossal bir şey. Evet, şu an çözdüm bunun şeyini. Karrie. Evet. Dönen bıçaklar atıyor. Severiz. Dönen bıçak dedim miydi? Zaten ilk akla gelen biziz. Boş ver şimdi. Hop deriz şuradan şöyle. Hop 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 içine aldım. Manyaksın be adamım. Manyaksın. Oo, ikişer, üçer, dörder, beşer atıyor. Aha aha aha. Ben çok sevdim bu karakteri. Bu karakter acilen yükseltilmesi gereken bir karakter olduğunu nasıl belli ediyor, öyle değil mi?
Hız, dikkat.
Harika.
Koridorları temizle. Tamam. Hızlı, daha hızlı. Düşman katledildi.
Üf. Yapma yapma. Zıplattı zıplattı kafamıza vurdu.
Seri katil. Tek atış. Kana susamış. Saldır. Ya da olmamak. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Buraya kadar.
Mecburen abi. Bunları falan hızlıca öldüreceğim yani.
Düşman katledildi. Tek atış.
Zıplayamadım ya. Karrie'yi neden kullanamam? Allah'ım. Bu Karrie bana fazla.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Ah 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 Karrie.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Anlaşıldı.
Gel ulan.
Hız, dikkat ve güç.
Ne oldu lan cacık? Tamam tamam. Karrie'yi çözmeye başladık. Başta birazcık enayilik yaptık ama olacak o kadar, yapacak bir şey yok.
Bir düşmanı katlettin.
Aa, bir Karrie faciası daha.
Seri katil.
Güzel.
Tek atış.
Hani minyon gelmiyor mu?
Düşman katledildi.
Kim vurdu lan? Ben vuramamışım. Tüh. Heveslendiydim ben öldürürüm diye.
Ritmini bozma.
Hadi canım. Hadi girin artık da şu kuleyi indirelim ya.
Hızlı, daha
Nasıl saçma atıyorum görüyorsunuz, öyle değil mi?
Bir kuleyi yıktı.
Yani şurayı yakalamışken indirelim.
İki de iki. Olmak ya da Olmamak. Kuleniz yıkıldı. Ha! Ha! Hız, dikkat ve güç. Harika oyun. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Evet. Güzel. Böyle ben bazen dalıyorum, konuşmuyorum, sessiz sessiz base'de ne varsa onu halletmeye çalışıyorum gençler. Size idare edin.
Daha hızlı.
Çünkü güçlü bir carry. Adamı Mary. Ne oldu lan, badan yapmış bak ha. Al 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 al. üç tane beş yüz, üç tane beş yüz. Al sana da, al sana da, al sana da, al sana da.
Kaplumbağayı katlet. Düşman katledildi. Buraya kadar. Buraya kadar.
Üf üf, ağlatmadım mı?
Katledildi. İkide iki.
Çok iyi ilerliyoruz gençler. Ben bu carry denilen şeye bayıldım.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Böyle enerjini. Evet, bir güçlendirme çıksa da. Ne habersiniz lan çocuklar?
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın
Bunlar beni de yer burada, belli oldu.
Düşman ikide iki.
Fena vurdu adam, skill'in içinden geçti.
Düşman katledildi. Seri katil. Olmak ya da olmamak.
Evet. Orada kaçamadık. Aslında sola doğru gidecektim orada yani. Sağdan girince kötü oldu.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Hmm, oralara benim girmeme gerek yok. Her türlü hallederler. Sıçramayı bir açayım. Dur bakayım ben. Şöyle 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 şuradan hızlıca güçlendirilmiş. Bak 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 bak. Aralardan kayacağız. Bana nasıl odaklandın lanet olsun seni gibi kuleye be.
Takımın bir kule yıktı.
Onca adam arasından bana vuruyor ya. Neyse, maçı kazandık sayılır. Karrie ile Karrie macerası devam edecek.
Katledildi.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Evet.
ikide iki. üçte üç.
Harikayız.
Kana susamış. Hızlı, daha hızlı.
Ya bu herif nasıl, nereden geldi de bana sapladı? Yumruklattırmayın bana masayı.
Durdurulamıyor. Toplan. ikide iki. Düşman katledildi. Olmak ya da olmamak. Rakipsiz.
Hızlı hızlı gidiyorum artık. Ne yapayım?
Tek atış.
Al işte. Ya ölme lan ölme, lanet olsun sizin yapacağınız planın içine.
Kule yıktı. Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Ay ben böyle şey ya, bir topluluk kuramadınız, mal gibi aralarında kalıyorum sürekli ya.
Düşman katledildi. ikide iki.
Çok sinirlendim. Sakin ol şampiyon dediğinizi duyar gibiyim. Ama olamadım işte.
Ritmini
Ha sen de hızlı git Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi be. Yetişemeden indirdi adamlar. Evet, Karrie'nin güçlendirilmiş hali güzel. Yendik mi yendik, biz ona bakarız. Biliyorsunuz Karrie güzel adam. Bayıldım. Bay bay.